Ya Hocam ders kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle koligatif özelliklerin ikinci dersini işleyeceğiz. Koligatif özelliklerin ilk dersinde buhar basıncı alçalması ve kaynama noktası yükselmesinden bahsetmiştik. Bugün sizlere ilk olarak donma noktası alçalmasından bahsedeceğim. Bir sıvıda bir madde çözündüğünde oluşan çözeltinin donma noktası saf çözücüye göre daha düşük olacaktır arkadaşlar. Malum kış aylarındayız. Kış aylarında kar yağdığında yollar buz tutmaması için görevliler yollara ne yapar arkadaşlar? Tuz atarlar. Tuz atmalarının sebebi yolların buzlanmaması ve böylelikle kazaların önüne geçmektir. İşte bunun nedeni donma noktasını düşürmektir. Saf çözücü ile çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı arasındaki bu farka donma noktası alçalması yani kriyoskopi denir. Aslında kriyoskopi donma noktası alçalmasından yararlanarak molekül kütlesi belirleme yöntemidir. Donma noktası alçalması çözeltinin derişimi ile doğru orantılıdır. Tıpkı kaynama noktası yükselmesinde olduğu gibi. Ancak kaynama noktası yükselmesinden tek farkı kaynama noktası yükselmesinde çözünen maddenin uçucu olmayan bir katı olması gerekirken donma noktası alçalmasında böyle bir gereklilik yoktur. Saf bir çözücü, örneğin saf su donarken donma süresi boyunca sıcaklığı sabit kalacaktır. Bildiğiniz gibi 1 atm basınçta su 0 derecede donacak. Dolayısıyla sıcaklığı 0 dereceye geldiğinde donma tamamlanıncaya kadar saf suyun sıcaklığı sabit kalacaktır. Ancak çözeltilerde arkadaşlar donma başladıktan sonra sıcaklık sabit kalmaz. Sıcaklık düşmeye devam edecektir. Örneğin tuzlu su, şekerli su ya da alkollü suda olduğu gibi. Ne dedik? Donma noktası alçalması derişimle doğru orantılı olacaktır. Donma noktasındaki alçalmayı bulmak için çözeltinin donma noktasından saf çözücünün donma noktasını çıkarırız. Bunun için kaynama noktası yükselmesine benzer basit bir formülümüz var. Formülümüze göre arkadaşlar donma noktasındaki alçalmayı KD yani molal donma noktası düşmesi sabiti ile molalitenin çarpımından buluruz. Ama çözünen madde iyonik bir madde ise iyonik maddeler iyonlaşarak çözünecek, yani iyonlarına ayrışacak. Bu sefer formüle tanecik sayısı da girecek arkadaşlar. Yani formülümüz delta TD eşittir KD çarpı yani molal donma noktası düşmesi çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Hocam tanecik sayısı neydi bir hatırlayabilir miyiz? Tabii ki arkadaşlar. Hemen örneklerim üzerinde tanecik sayısı ne demek hatırlayalım.
Glikoz biliyorsunuz moleküler olarak çözünür arkadaşlar. Moleküler olarak çözündüğü için sadece bir tanedir diyoruz. Kalsiyum klorür iyonik bir bileşik, iyonlarına ayrışarak çözünecek. Dolayısıyla kalsiyum iyonu ve iki tane klorür iyonuna dönüşecek çözündüğünde. Buradaki taneleri saydığımızda bakın bunun önünde gözükmeyen 1 var. 1 artı 2 3 tane. Yani biz buraya TS eğer glikoz çözülürse 1 yazacağız. Glikoz gibi moleküler bileşikler çözülürse 1 yazacağız. İyonik bileşikler çözülürse iyon sayısına bakıp bu TS yerine yazmış olacağız diyorum ve hemen örneklere geçiyorum arkadaşlar. İlk örneğimize baktığımızda diyor ki 2000 gram suda 180 gram glikoz çözündüğünde çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı kaç derece olur? Sınavlarda sıklıkla sorulan bir soru tipidir arkadaşlar bu. Ve bize verilen bilgilere baktığımızda suyun donma noktasının 0 derece, KD'yi 1,86 derece kilogram bölü mol, glikozun mol kütlesini de 180 gram bölü mol olarak verildiğini görüyoruz. Ne yapacağız? Hemen formülümüzü atalım. Donma noktasındaki düşme eşittir KD çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Buradaki glikoz moleküler olarak çözüleceği için biz bunu almamıza gerek yok. Çünkü zaten alsak da kaç alacağız arkadaşlar? 1. Benim neye ihtiyacım var? KD. Bakıyorum KD belli zaten. 1,86 çarpı neye ihtiyacım var? Molalite. Demek ki benim ilk önce molaliteyi bulmam lazım. Molaliteyi hatırlayacak olursam neydi arkadaşlar? Kilogram çözücüde çözülen maddenin mol sayısı. Benim şimdi de mol sayısını bilmem gerekiyor. Kimin? Tabii ki glikozun mol sayısını bilmem gerekiyor. Bakın bana ne vermiş? 180 gram glikoz. Acaba 180 gram glikoz kaç mol? Mol sayısını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Mol sayısı verilen kütle bölü MA. Verilen kütle 180 gram. Hemen geliyorum glikozun molekül ağırlığına bakıyorum. O da 180 gram. 180 180'e böldüğümde 1 çıkacaktır. Artık molaliteyi bulabilirim arkadaşlar. Bakın mol sayısı 1 bölü kilogram çözücü demiş. Çözücümüz 2000 gram. 2000 gramı da neye çevirmemiz lazım? Kilograma çevirmemiz lazım. Nasıl çevireceğiz? Gramı 1000'e böldüğümüzde kilogram olacaktır. Dolayısıyla cevap 2 kilogram olacaktır. Bunu da yerine yazdım. 1 bölü 2'den 0,5 molal olacaktır. Bakın molaliteyi de vurdum 0,5. O zaman ben 1,86 ile 0,5'i çarparsam donma noktasındaki alçalmayı bulabilirim. Bir sayıyı 0,5 ile çarpmak demek arkadaşlar bu sayıyı 2'ye bölmek demektir. O zaman ben bu sayıyı 2'ye bölüyorum. 1,86'yı 2'ye böldüğümde 0,93 olacaktır. Demek ki donma noktasındaki alçalma 0,93. Hemen şıklarda gidip 0,93'ü işaretlemiyoruz. Neden arkadaşlar? Çünkü suyun donma noktası 0 derece. Ne kadar azalmış? 0,93 azalmış. Demek ki su çözeltimiz eksi 0,93 derecede donmaya başlayacaktır diyoruz.
Diğer sorumuza baktığımızda 200 gram suya 11,7 gram sodyum klorür, iyonik bir bileşik ilave edildiğinde oluşan çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı kaç derece olur? Formülü hatırlayacak olursak donma noktasındaki alçalmayı KD çarpı molalite çarpı tanecik sayısıyla buluyorduk. Öncelikle bir tanecik sayısını bulalım arkadaşlar. Sodyum klorür iyonik bir bileşik olduğu için iyonlarına ayrışarak çözülecektir. Sodyum ve klorür iyonları. Kaç tane? Bakın başlarında gözükmeyen 1 var. 1, 1 daha 2 tane. Demek ki tanecik sayısı 2. KD de belli. Bakın 1,86. Ben donma noktasına alçalmayı bulmak için neyi bulmam lazım? Molalite. Hemen bulalım. Molalite eşittir hocam mol sayısı bölü kilogram çözücü. Mol sayısı yok. O zaman öncelikle mol sayısını bulmamız lazım. Verilen miktar kaç gram iyonik bileşiğin? 11,7 gram. Sodyum klorürün mol kütlesine kadar onu da vermiş 58,5 gram. Ben buradan mol sayısını bulabilir miyim? Tabii ki bulurum. Bak dikkat edersen burası 117 olsaydı, yani 11,7 değil de 117 olsaydı 58,5'in kaç katı olurdu arkadaşlar? 2 katı olurdu hocam. Ancak burası 117 değil 11,7. O zaman bir virgül kaydırıyorum. 0,2 mol olarak buluyorum. Demek ki mol sayım 0,2 mol. Kilogram çözücü. Bakıyorum 200 gram suyum var. O zaman kilograma çevirmem lazım. Kilograma çevirmek için kaça bölüyorum? 1000'e bölüyorum. 200'ü 1000'e böldüğümde arkadaşlar 0,2 kilogram olacaktır. Kilogram da belli. 0,2 kilogram. Bakın 0,2'yi 0,2'ye böldüğümde cevap 1 çıkacak. Demek ki molalite 1'miş. O zaman burada 1,86'yı 2 ile çarptığımda donma noktasındaki alçalmayı bulabilirim. 1,86'yı 2 ile çarpıyorum. 360, 300, 3,72 olacaktır. Şimdi donma noktası 3,72 demeyeceğiz arkadaşlar. Niçin? Çünkü suyun donma noktası 0 derece. Donma noktasında bir alçalma meydana gelecek. Ne kadar alçalma meydana gelecek? 3,72 kadar. O zaman 0'dan 3,72'yi çıkartıyorum. Donma noktası artık ne olacaktır? Donma noktası eksi, şöyle yapalım karıştı burası. Eksi 3,72 derece olacaktır. Yani biz doğru cevap eksi 3,72 derecede donmaya başlar diyeceğiz. Diğer sorumuza baktığımızda aynı koşullarda hazırlanan çözeltilerin donmaya başlama sıcaklıklarını büyükten küçüğe, bakın burası önemli, büyükten küçüğe sıralayacağız. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu çözeltinin derişimlerini kıyaslayacağız. Derişim ne kadar fazlaysa donma noktasındaki alçalma o kadar fazla olacak. Dolayısıyla donmaya başlama sıcaklığı o kadar düşük olacaktır, değil mi? Çünkü sıfırdan eksiye doğru gittiği için giderek ne yapıyor? Sayımız küçülüyor. O zaman ben bunların bir derişimlerini bir kıyaslayayım.
Şimdi bakıyorum 0,05 mol glikoz 500 gram su. Şimdi glikoz ne yapacak? Moleküler olarak çözünecek. Yani bir taneciği olacak. O zaman 0,05 bölü 500 diyebilirim. Sadeleştirelim. 5'e böldüm 0,01. 5'e böldüm 100. Şimdi ya diyorum ki şu virgül sayılardan bir kurtulayım. Ne yapayım? Pay ve payda 100 ile çarpayım. 100 ile çarptığımda burası 1 bölü 10.000 olacaktır. Geliyorum ikinci şıkka. Aa, iyonik bir bileşik var. Ha, o zaman bu iyonlarını ayrışacak. Ne iyonları arkadaşlar? Sodyum ve klorür iyonları. Bak iki tane. Her biri ne olacak? 0,01 olacak. Doğru mu? Doğru hocam. 0,1, 0,01, 0,01 daha ne yapar? 0,02 yapar. Bölü. Kaç gram çözücümüz var? 1000. Sadeleştirelim. 2'ye böldüm. 0,01 bölü 500. Ya diyorum ki şu virgüllerden kurtulayım. İki tarafı da 100 ile çarpıyorum. 1 bölü 50.000 olacaktır. Bak 1 bölü 10.000, 1 bölü 50.000. Üçüncüyü de bulalım. 0,1 mol alüminyum klorür. Şimdi alüminyum klorür nasıl ayrışır arkadaşlar iyonik olduğu için? Alüminyum iyonu ve 3 tane klorür iyonu. Bak 3 tane klorür iyonu. Şimdi ben buna 0,1 mol dersem buna da 0,1 mol derim. Çünkü başındaki katsayılar aynı. Bunun başında 3 var. O zaman bunu da 3 ile çarpacağım. Yani 0,3 mol diyeceğim. Topluyorum 0,1 mol, 0,3 mol daha 0,4 mol yapacaktır. Bölü kaç gram çözücüm var? 500. Ya diyorum ki şu bir sadeleştirme yapayım önce. İki tarafı da 4'e bölüyorum. 0,1 bölü 4'e böldüğümde 125 yapacak. Bu virgülden kurtulmam lazım. Pay ve payda 10 ile çarpıyorum. 1 bölü 1250. Şimdi nasıl kıyaslayabilirim? Paylarına bakıyorum. 1, 1, 1. He. Paylar aynıysa payda küçüldükçe sayı büyüyecektir arkadaşlar. Bak matematiğin kuralı. Yine matematik karşımıza çıktı. Bir daha söylüyorum. Paylar aynıysa payda küçüldükçe sayı büyüyecek. Bakıyorum 1250 en küçük, 50.000 en büyük. He, derişim demek ki en fazla kimde? 3'te. Daha sonra kimde? 1'de. Daha sonra kimde? 2'de. Demek ki donma noktasındaki alçalma en fazla 3'te, en az 2'de meydana gelecek. Şimdi donma noktasındaki alçalma ne kadar fazlaysa sıfırdan o kadar uzaklaşacak değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla sayı küçülecek. O zaman 2 şöyle bir yerde donarken bakın 1 böyle bir yerde donacak, 3 de böyle bir yerde donacak farz ediyorum. Şimdi donma sıcaklığı en yüksek hangisi? 2, daha sonra 1, daha sonra 3. Yani derişimin tam tersi olacak. O zaman sıralamamız 2 büyüktür, 1 büyüktür, 3 şeklinde olacaktır. En çok karıştırılan arkadaşlar soru tipi bu tiptir. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. Ve geldik en sevdiğimiz konu ozmotik basınç arkadaşlar. Nedir ozmotik basınç ya da buna ilk olarak ozmoz nedir onunla başlayalım. Bir çözeltideki çözünen parçacıkların Geçemediği yarı geçirgen bir zardan çözücü moleküllerin geçmesine ozmoz denir ki bu biyolojinin de bir konusudur arkadaşlar aynı zamanda. Bunu biyoloji derslerinde de görebilirsiniz. Ozmoz olayında çözücü molekülleri, bakın burası önemli, derişimin az olduğu taraftan fazla olduğu tarafa hareket eder. Kim geçer? Sadece çözücü molekülleri. Baktığımızda seyreltik bir çözeltimiz var. Burada da derişik bir çözeltimiz var. Bakın burası seyreltik olduğu için içinde çözünen madde miktarı buraya göre daha az. Ne olacak o zaman? Buradaki çözücüler yan tarafa doğru kendiliğinden ne yapmak isteyecek arkadaşlar? Gitmek isteyecek. Yan tarafa gittiğinde derişik çözelti tarafındaki su seviyesi ne yapacak? Artacak değil mi? Su seviyesi H kadar artacak. İşte bu H'ın uyguladığı basıncı da biz ozmotik basınç diyeceğiz arkadaşlar. Peki hocam su seviyesi ne zamana kadar artar? Bu iki yarı hücredeki çözeltilerin derişimi aynı olana kadar su seviyesi artar. İki çözeltinin derişimi aynı olduğunda artık su seviyesi artmaz. Ve böylece arkadaşlar iki tarafta da birbirine madde geçişi yani çözücü geçişi olmaz diyoruz. Peki ozmotik basıncı bir daha tekrarlayacak olursak düşük yoğunluktaki bir çözeltiden yüksek yoğunluktaki bir çözeltiye ozmozla su ya da diğer bir çözücünün girmesi sırasında meydana gelen basınca biz ozmotik basınç dedik arkadaşlar. O H yüksekliği zaten ozmotik basınç. Bu arada arkadaşlar ozmotik basınç P ile ne yapılabilir? Gösterilebilir diye hatırlatma yapalım. Çözeltinin derişimleri arasındaki fark arttıkça ozmotik basınç artar. Bu çok önemlidir. Test sorularında mutlaka bununla ilgili soru gelebilir. Bakalım birinci ve ikinci kaplardaki ozmotik basınçları kıyaslayalım. Bakın çözelti ile derişimi arasındaki fark nedir? 10-5'ten 5'tir. Buraya baktığımda 20-5'ten 15 olacaktır. Bunların aynı çözeltiler olduğunu söyleyebiliriz. Yani mesela hepsine tuzlu su diyebiliriz ya da hepsine şekerli su diyebiliriz arkadaşlar, fark etmez. Baktığımda buradaki fark 5, buradaki fark 15. O zaman ikinci kaptaki ozmotik basınç birinci kaptaki ozmotik basınçtan daha yüksektir diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi %20'lik maltoz çözeltisini kendisinden daha seyreltik bir çözeltiye koyduğumuzda biz bu çözeltiye arkadaşlar hipotonik çözelti deriz. Bakın hipotonik, kendisinden daha seyreltik. Kendisiyle eşdeğer bir çözeltiye koyduğumuzda %20 maltoz, %20 maltoz, biz buna izotonik çözelti deriz. Kendisinden daha büyük derişimde bir çözeltiye koyduğumuzda buna da hipertonik çözelti deriz. Peki hocam hipotonik, izotonik ve hipertonikte neler meydana geliyor? Yine anlattığım gibi bunlar aslında biyolojinin de konusu. Şimdi hipotoniye baktığımızda kendisinden daha seyreltik bir çözeltiye koyduğumuzda ne olacak? Çözücü molekülleri daha derişik olan %20'lik maltoza doğru hareket edecek ve bunun şişmesine neden olacak. Tamam. Diğerine baktığımızda Kendisiyle aynı derişimde koyduğumuzda hiçbir etkisi olmaz. Çünkü zaten iki tarafta da çözelti derişimleri aynı. Kendisinden daha büyük derişimli bir çözeltiye koyduğumuzda bu sefer de ne olacak arkadaşlar? Burası seyreltik olduğu için buradan çözücü çıkışı olacak ve hücre bir miktar ne yapacak? Büzülecek ki biz buna plazmoliz diyeceğiz arkadaşlar. Bir de ters ozmoz. Nedir ters ozmoz? Aslında adından da anlaşılabileceği gibi arkadaşlar. Osmoz olmasını beklerken tam tersi. Yani seyreltikten derişiğe doğru çözücü molekülleri hareket etmeyecek. Tam tersi derişikten seyreltiye doğru çözücü molekülleri bir dış etki, bir dış gücün sayesinde hareket edecektir. Bakın ne diyor? Osmoz olayında çözelti tarafına ozmotik basınçtan daha büyük bir basınç. Yani biz ozmotik basınçtan daha büyük bir basınç uygularsak arkadaşlar ters ozmoz olayını meydana getiririz. Böylece çözücü moleküllerinin saf çözücü tarafına geçmeye başlar. Bakın burada çözücü ve çözelti. Burası daha derişik. Normalde ne bekliyoruz? Çözücü taneciklerin çözelti olan kısma doğru hareket etmesini. Ancak biz ozmotik basınçtan, bakın P'yi ozmotik basınç demiştik. Bir ozmotik basınçtan daha fazla bir kuvvet uyguladığımızda bu sefer çözelti içerisinde çözücü taneciklerin çözücü seyreltik olan tarafa doğru geçişini gözlemleriz ki suyun arıtılmasında da arkadaşlar, deniz suyunun arıtılmasında da ters ozmoz yönteminden yararlanılır. Yine bu da sorularda çıkabilir. Ozmoz enerji gerektirmeyen bir olay, kendiliğinden olan bir olaydır. Biliyorsunuz ağaç yapraklarında arkadaşlar derişim fazladır. Böylelikle ne yapar? Suyu emer ve yapraklara kadar suyun çıkmasını sağlar. Bir olaydır, kendiliğinden olay. Ancak ters ozmoz için dışarıdan ne vermek gerekir? Enerji vermek gerekir. Zaten ozmotik basınçtan daha yüksek bir enerji vermezseniz ters ozmoz gerçekleşmeyecektir. Evet, sorularımıza bakalım. Kütlece %10'luk tuzlu su ve kütlece %30'luk tuzlu su yarı geçirgen bir zarla ne yapılmış arkadaşlar? Ayrıştırılmış. Diyor ki yandaki düzenekte yarı geçirgen zar sadece su moleküllerini geçirmektedir. Buna göre hangileri doğrudur? Diyor ki izotonik çözelti, yani izotonik olması için çözelti derişimlerinin aynı olması lazım. Bakıyorum %10'luk tuzlu su %30'luk, o zaman izotonik olamaz. Birinci kısımdan ikinci kısma çözücü geçişiyle ozmoz olayı gerçekleşir. Şimdi ozmoz olması için neydi arkadaşlar? Seyreltik taraftan derişik tarafa çözücü molekülleri geçiyor. Bak seyreltik taraf burası. O zaman çözücü molekülleri 1'den 2'ye doğru geçiş olacak. Zaten 1'den 2'ye doğru geçer demiş. Doğru. İkinci bölmede çözeltinin derişimi zamanla artar. Arkadaşlar birinci bölmeden ikinci bölmeye çözücü yani su geçtiği zaman ne olacaktır? Buradaki derişim zamanla azalacaktır. Çünkü buradaki su seviyesi zamanla artacaktır. Dolayısıyla üçüncü öncülde yanlıştır. Cevabımız yalnız 2 olacaktır diyorum.
Diyor ki ozmozla ilgili yukarıdaki ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur? Çözelti derişimleri arasındaki fark arttıkça ozmotik basınç azalır. Hayır arkadaşlar, biraz önce gösterdik. Çözelti derişimleri arasındaki fark arttıkça ozmotik basınç artar olması gerekirdi. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlıştır. İkinci öncülümüze baktığımızda çözücü molekülleri seyreltik çözeltiden derişik çözeltiye doğru geçer. Evet, buna biz tam ozmoz deriz arkadaşlar. Ozmoz olayında seyreltik çözelti tarafında çözünen miktarı artar. Arkadaşlar bizim çözünen miktarla bir işimiz yok. Nedir bu ozmozda gerçekleşen olay? Çözücü geçişi. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlış. Sadece ne olur? Osmoz olayında seyreltik çözelti tarafından mesela şöyle çizelim. Burası seyreltik olsun. Burası derişik olsun. Şimdi bu tarafa doğru ne geçiyor? Çözücü geçiş oluyor. Çözücü geçişi olduğunda buradaki çözücü madde miktarı azalıyor. Dolayısıyla buranın derişimi artıyor. Derişimi artıyor ancak buradaki çözünen madde miktarı değişmiyor. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlış olacak. Hangisi doğru? Yalnız 2 doğrudur diyoruz. Diğer sorumuza baktığımızda diyor ki kaplardaki ozmotik basınçları büyükten küçüğe sıralayın. Ha bak, birinci kap, ikinci kap, üçüncü kap. Ne dedik arkadaşlar? Derişimler arasındaki fark arttıkça ozmotik basınç artacaktır. Bak %5'lik tuzlu su, %10'luk tuzlu su arasındaki fark ne? 10 eksi 5'ten 5 olacaktır. İkinci kaba bakıyorum. %1'lik tuzlu su, %10'luk tuzlu su 10 eksi 1'den 9 olacaktır. %12'lik tuzlu su, %10'luk tuzlu su 12 eksi 10'dan 2 olacaktır. Baktığımda en yüksek 9, en düşük 2. O zaman sıralamamız ikincinin ozmotik basıncı birincinin ozmotik basıncından, birincinin ozmotik basıncı da üçüncünün ozmotik basıncından büyük olacaktır diyoruz. Ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyoruz. Herkese iyi çalışmalar.